Aslan Tarot'tan herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Bugün de şöyle kısaca hemen bir dolunay etkisiyle, aslan dolunay etkisiyle duygu durumuna şöyle bir bakmak istiyorum. Onun arkasından da bir danışanım rica etmiş. Ailesine benden bahsediyor mu diye, nasıl bahsediyor diye hemen bir açılım yapmak istedim kısaca. Bu arada yaptığınız beğeni ve yorumlar için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni gelen abonelerime de hoş geldiniz diyorum. Bana özel açılımlar için 7/24 ulaşabileceğinizi de biliyorsunuz diyorum. Evet, hemen odaklanalım ve ben niyetimi alıyorum şu anda. Başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, hemen sorumu soruyorum. Diyorum ki kolektifin aklındaki kişi Aslan Dolunayı etkisiyle şu an kolektifle ilgili hangi duygu ve düşüncedesin? Aklından ne geçiyor, kalbinden ne geçiyor? Bize anlatır mısın? Sıkıştırıyordur diye düşünüyorum ama bakalım. Bunlar şu anda akıllarından, kalplerinden geçen şeyler gerçekten yoğun bir şekilde aşk duygusu arkadaşlar. Sizinle arasındaki bağ tabii kopmuş olanlar var burada gördüğüm kadarıyla. Bu bağı artık yavaş yavaş tekrar oluşturabilmek, köprüleri kurmak ve pusulasını size doğru çevirmiş olan birinden bahsediyorum. Şimdi bu konuyla ilgili geçmişteki sekteye uğrattığı noktalarla ilgili de zaten başarıya ulaşmak istediği, tekrar bu şansı, biliyorsunuz yoncalar şanstır aynı zamanda. Bu durum, aşkı tekrar başlatmak için pusulasını size çevirmiş. Yani odağı sizsiniz diyebilirim burada. Burada açık ve net verdi duygu ve düşünceyi. Bize çok yoğun bir duyguda olduğunu, bu aslan dolunayının etkisiyle bir şeyleri başarmak istediğini söyledi. Sadık birinden bahsetti. Sizin de zaten evlenme noktasında kendinizi çok fazla odakladığınızın farkında. Zorlu enerjilerden çıktığını ama onun hayatında, onun üçüncü kişiler noktasında onun hayatını etkileyen birinin olduğunu, aslında merkezinde siz varsınız. Fakat sırtını çevirdiği taraf öbür taraf olacak. Siz öbür tarafta bir kıskançlık seviyesi yüksek olan bir durumdan bahsediyor. Kıskançlık yüzünden birçok zorlu yollara sokulmuş kişiler var. İki kadın arasında ki bu durumu bir şekilde kendi içine dönerek düşünmen, bununla ilgili bir karar vermeye çalışan birinden de bahsediyoruz. Aslında size sadık biri var burada. Bu sadakatini size gösterecektir de öteki taraftaki o kişi ya eşidir ya annedir, kardeştir ya da patrondur, bilemem. Ama kıskançlık yaratan birileri var. Bu kişilerin onlar üzerindeki bu etkisini yok etmek isteyecek. Çünkü size aşık birinden bahsediyorum.
Arkadaşlar siz zaten evlenme noktasında bir ilişki istiyorsunuz. Bu ilişkinin %80'inizde böyle bir durum var. Yani ciddi olsun, evlenme noktasına gitsin dediğiniz bir süreç. Yaşı da birazcık hafiften evlenme noktasına gelmiş kişiler var burada. Bu yüzden de hazır olduğunuzu hissettiriyorsunuz. Başka ne düşünüyor, ne hissediyormuş? Bakın evlenme dedik. Burada yüzük çıktı zaten. Yüzükle ilgili bir sorun var. Kafa karışıklığı, bir acı çekilmiş. Buradaki üçüncü kişi etkisiyle bu yaşanmıştır. Ya da şöyle bir durum var. Bakın buradaki enerjiler ikisi de size ait olabilir. Siz de kıskançlık yaratmış olabilirsiniz. Ya da bu kıskançlık etkisiyle birlikte bu süreci kafa karışıklığı götürmüş olabilirsiniz. O da söyleyeyim ben. Onu da söyleyeyim. Şimdi uzak ülkelerde olan ya da yabancı olanlar da var burada aramızda. Yüzük meselesi konusunda evet daha üst mertebeye taşımak istiyor bu ilişkiyi. Aranızdaki ilişki neyse, flörtse sevgili olmak ya da sevgili ise evlenmek, nişanlanmak gibi. Evliyseniz işte çocuk yapmak gibi falan. Artık düzene oturtmak gibi bir süreci sizinle yaşamak istediğini, şu anda fiziksel acı çeken de vardır. Bir yer stresli sonuçta. Stres her şeyi yapabilir. Ama psikolojik olarak da zaten acı hissiyatı içerisindeler. Kafaları karışık, çıkar yol bulamadıkları bir döngüdeler. Çözüm arayışı içerisindeler. Ama zaten bu aslan dolunayı biliyorsunuz ki eylem enerjisi taşır. Bu eylem enerjisinde artık kafaları Allah bullak olması da normaldir burada. Bu Allah bullaklık daha çok onların düşündüğü sizinle birlikte. Hani siz evlilik noktasında düşünüyordunuz da karşı taraf sanki sorumsuzluk yapmış. Bu noktadan hep kaçmış da şimdi artık bu acıyla tekrar bununla yüzleştiği bir sürece girmiş görünüyor. Başka duygu düşüncesi ertelemiş, bakın hep ertelemiş. Yani yüzüğü ertelemiş, evlenmeyi ertelemiş ya da aile kurumuyla ilgili bir süreci ertelemiş ki başkalarının etkisiyle yapmış bunu aslında. Ama bunları bırakmak istiyor artık. İşine yaramayan durumlardan çıkmak istiyor çünkü kendisine çok baskı oluşturuyor bu durum. Çok fazla ince eleyip sık dokuyacak, politik davranıyor. Yani muhakeme ediyor olay, süreci, geçmişteki yarattığı bu durumun neden yarattığını. Bunların çoğu zaten karma yaşıyoruz arkadaşlar. Emin olun bu karmalardan çıkmalarına ramak kaldı diyeyim. Çoğu bu karmasından temizlenip çıkacaktır eminim. Bu yaşadığı süreci kesinlikle Allah onlara önlerine sınav olsun diye yaşattı. Bu hep erteledikleri, bu ciddiye götürecekleri noktalarda kendilerini artık özgürleştireceklerini söyledi. Bu özgürlük şu ana kadar Bağlı olduğu, bağımlı olduğu yerlerden kopmaktır. Birincisi bu. İkincisi kendi yükümlülükleri, sorumluluklar noktasında kendi önüne koyduğu engellerden kopmak, artık koparmak bağı. Çünkü o kadar çok fazla kendi kendini manipüle eden ya da etrafındaki o insanların manipülesine maruz kalan birinden bahsediyoruz. Buradaki bu durum onun artık ertelemekten vazgeçeceği bir sürece gidiyor. Özgürleşecek ve bu özgürleşmeyle birlikte bu ciddi adımlar. Bakın ilk attığı şey yönünü size çevirmekti. Yönünü size çeviriyor. Bu durumu çok fazla düşünüyor, çok fazla irdeliyor. Çünkü hata yapma payı yok artık eskisi gibi. Bu yüzden de size de baskı yaptıysa, manipüleler içerisinde sürekli sizi uğraştırdıysa, size bağımlı olduğu için bu manipüleleri yaparak sizin üzerinde bir güç uygulamaya kalktıysa, bu güçle birlikte yine de aranızdaki ilişkideki bazı ciddi adımları ertelediyse artık bunlarla ilgili çok fazla düşündüğü bir duygu, düşünce var onda arkadaşlar. Bakalım, devam edelim. Neler düşünüyormuş sizinle ilgili, neler hissediyormuş. Bu ay döngüleri onlarda neyi açığa çıkarmış duygu düşüncede görelim. Aslan dolunayı. Sizinle görüşmek isteyeceğini, sizinle aynı çatı altında olmak istediğini, mutlu olduğunu, geçmişteki gibi yaşamak istediğini, artık somut bir adım atması gerektiğini farkında varmış birinden bahsediyoruz. Hep hayallerde bırakmış, hayallerinizi gerçekleştirmek noktasında bir türlü seçime gidememiş ama artık bu seçimi yapmak zorunda. Bir somut başlangıçla, somut bir adımla artık size hareket etmesi lazım. Sizinle görüşmek, duygularını sunmak istiyor. Ertelediği noktalarda artık bu aynı çatı altında olmak ya da evlenmek, nişanlamak gibi bir sürece adım atmak istiyor burada gördüğünüz gibi. Bu adımı somut, sadece düşüncede, duyguda değil, somut olarak da atmak istediğini bize burada söyledi arkadaşlar. Enerjisi nasılmış bir de buna bakalım arkadaş. Değişmiş mi enerjisi? Eylem enerjisi var sanırım. Onlar da eylem direkt attı kendisini. Ama tabii koydum tekrar yerine. Bir bakalım eylem enerjisi kendisini gösterecek mi? Ne düşünüp ne hissediyormuş. Zafer. Bakın işte yani sizinle görüşüp bir zafer elde etmek istiyor. Bu zafer birincisi hem hayatlarındaki Bir süreci, maddi süreçleri yönetebilmek, onunla ilgili bir zafer kazanmaktan bahsediyor bir. İkincisi de burada sizinle daha önce duygular konusunda gerçekten çok kısır davranmışlar, çok cimri davranmışlar. Bu cimrilikler noktasında siz artık emin olamadığınız için çok fazla onunla ilgili düşünüyorsunuz, tartıyorsunuz, irdeliyorsunuz. Bu yüzden de bunu değeri artık göstermek zorunda olduklarını ve bu göstererek de zafer kazanacaklarını söylüyorlar burada. Duygu, düşünce bu. Şimdi farkındalık var burada demek ki. Demek ki sizinle bir alma verme dengesini kaybetmişler. Siz 10 verdikçe onlar 2 vermişler ama şimdi öyle demiyorlar. Şimdi ben verdiğim değeri göstereceğim ve bunlara zafer kazanacağım dediği bir duygu düşünce içerisine girmiş diyorum. Bu dolunay süreci onlara yarıyor. Bu farkında oldukları şey, bakın bir yolculuk içerisine giriyorlar. Bu yolculuk onların size doğru geldiği, adım attığı bir durumu bize anlatıyor diyorum. Hemen o danışanımın sormuş olduğu bir soruyu burada yöneltmek istiyorum. Ailelerine size anlatıyorlar mı? Bu ay döngülerinde bu farklılık ortaya çıkmış mı? Bakalım anlatıyorlarsa nasıl anlatıyorlarmış? Peki aklımızdaki kişi kolektifle ilgili durumları, kolektifi ailene anlatıyor musun? Anlatıyorsan nasıl ailene anlatıyorsun? Ailene nasıl anlatıyorsun? Şimdi burada tabii biraz kafa karışık. Hani anlatsam mı, anlatmasam mı, anlatsam mı, anlatmasam mı gibi bazı kafa karışıklıklar var ama tabii ki bir adım çıkarak anlatmak istiyor. Duygusal olarak tabii ki bir şeyleri anlatmak istiyor. Şimdilik bu süreç, ayrılık süreci onları çok fazla yoksulluk içerisine sokuyor. Sizi gerçekten bir aile olarak gördüğü bir süreçte ve ama aranızdaki ayrılık onun şu anda sizi anlatıp anlatmaması konusunda kafasını karıştırıyor olabilir. Yani daha karar verememiş bu anlatma konusunda, elinin kolunun bağlı olduğunu söylüyor. Anlatsaydın nasıl anlatırdın diye soruyorum ben şimdi. Anlatsaydın sizi o kadar güzel anlatırmış ki aslında sizinle ilgili çok etkilendiğini, çok fazla sizi istediğini, sizin güçlü olduğunuzu, aktif sosyal olduğunuzu söylermiş burada. Ve burada aslında bir şeyleri istediğinizde elde edebilecek bir noktada olduğunuzu, başarılı olduğunuzu ve insanlara yardım ettiğinizi, etrafınızdaki insanlar tarafından sevildiğinizi anlatırmış.
Anlatsaymış tabii. Burada anlatabilmiş bir süreçten bahsetmiyor şu anda. Kafa karışık biraz. Burada eylemsel olduğunuzu ve çatışmalardan başarıyla çıktığınızı, aslında mutlu edebilecek biri olduğunuzu ve etrafınızdaki aile olmak niyetinde olduğunuzu anlatılmış. Alma verme dengenizin de gayet sağlıklı olduğunu, hatta bu anlamda çok verici olduğunuzu, paylaşımcı olduğunuzu da bize anlatılmış. Bağımlılıklar noktasından ayrıldığınızı, artık hayatınızın belli bir yönünü kaydığınızı, kendi geçmişinizdeki kıskançlıklarınız, öfkeniz, şuyunuz, buyunuz, yani bağımlı olduğunuz ne varsa, başka şeyler de vardır. Bunlardan artık koptuğunuzu, kendi yolunuza doğru gittiğinizi ve düşünceli olduğunuzu, onu da çok düşündüğünüzü anlatılmış. Burada artık bir iletişim noktasında bir başlangıç yapmak ve somut bir adım beklediğinizi kendisinden ve arkasından gerçekten mutlu dönüş, mutlu bir gelecek planladığınızı onunla anlatılmış arkadaşlar. Burada büyük bir dönüşüm içerisinde olduğunuzu, sizin de değiştiğinizi, dönüştüğünüzü, kendi hayatınızdaki rolünüzü güçlendirdiğinizi ve anlatılmış ailesine. Buradaki durum bu. Anlatsaymış diyorum çünkü çoğu anlatmamış. Anlatmadığı bir süreç var şu anda. Peki hemen çok kısa şuradan bakalım. Rumi bize sormadan etmeyelim. Olası bu dolunay etkisiyle kolektife bir adım atacak mısın diye soruyorum. Hemen bu adımı atarsan nasıl bir adım olacak? Evet, kolektife olası yakın gelecekte dolunay etkisiyle bir adım atar mısın? Atarsan nasıl bir adım atarsın dedik. Şimdi acı çekiyorsunuz. Evet, bu acılar artık onlar da acı çekiyor. Siz de çekiyorsunuz tabii ki. Onları güce getirecek, güçlü bir şekilde sizlerin başlarına tac edeceklerinin farkındalar. Artık bu aşkın parlaklığı önlerinde hiçbir şey durduramaz noktaya getiriyor onları. Ve bu yüzden de adımları konusunda gerçekten mücadeleci olacaklar. Ortadaki bu aşk karşılıklı, bunun da farkındalar. Ve bu aşkı küçümsemeyin, bu aşk çok değerli dediği bir Allah öyle bir şey söylüyor ki burada sizi onları güce getiren şey zaten bu aşk. Bununla ilgili bütün alacakları, yıkımları, bu darbeleri almışlar. Her iki tarafta tabii ki artık sonuna gelinmiş ve bunun aslında sonrasında bir hazine var. Bu yüzden bu hazineyi keşfedin dediği bir durum var. Ama ilerlerken de dikkat edin, kalbinizdeki tezatlık, ego, hırs, o bu olmasın. Bu adımı atacaklar mı? Tabii ki atacaklar. Nasıl atacaklar?
Kararlı bir şekilde kendi yollarına giderek ve küçük adımlardan büyük adımlara doğru atacakları bir süreci bize anlattı burada arkadaşlar. Bir tane işaret kartı almak istiyorum. Atacaklar da süreçleri bu dolunay etkisiyle biraz sürebilir. Bakalım. İşaret olarak olası gelecekle ilgili nasıl bir adım atar, nasıl bir işaret verecek bu konuda bize kartlarımız. Evet, zaferi verdi zaten. Bu adım atacaktır zaten. Ve çiçekler ve armağanlar sizin olacaktır. Bu adım gerçekten zafer noktasında, isteklerine giden yolda bu adımla birlikte aslında bu zafer iki taraflı bir zafer olacak. Hem sizin için hem onun için. Bu adım attığında siz sevineceksiniz. Onlar da öyle bir adım atacaklar ki zafere giden bir adım olacak bu. Hani sizin artık vazgeçmeyeceğiniz bir adımdan bahsediyor bu. O yüzden de güzel bir işaret verdi. Meleklerimiz ne diyor bize peki bu konuyla ilgili? Olası yakın gelecekte nasıl bir adım atarlar dedik. Bakalım, toprak altılısını verdi. Burada hediyeyle gelebilirler, maddiyatla gelebilirler ya da size sunacakları bir duygu. Buradaki sadece maddiyat olarak almayın arkadaşlar. Çünkü burası fırsat sunmakla ilgilidir. Burada iş noktasında iyi bir noktaya gelmiş ve bununla ilgili bir hediye size sunabilirler. Ya da size şimdiye kadar duygularını sunmayanlar artık bu durumda duygularını daha fazla sunacaklarını, bunu dengeye getireceklerini söylediler. Ve denge dedim, denge çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşbirliği ve sadakat, birlikte işbirliği içerisinde olacakları bir süreç geliyor, adım oluyor. Artık mükemmel bir zamanlamayı beklediklerini söylüyor burada. Tabii ki bu dolunay etkisiyle bu zamanlamada gelecektir diye düşünüyorum. Arkadaşlar güzel bir açılımdı. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ve hepinize şimdiden teşekkür ederim. Bu dolunay süreci hepimize güzel bir birliktelik nasip etsin diyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar arkadaşlar.